Evet arkadaşlar, Cumhuriyet e, Meydanı tarafına gitmeden döndük Güllük tarafına.
Güllük.
Ee, e, e, <laughs> turluyoruz arkadaşlar, geziyoruz şehir merkezinde. Hiç alacak bir şeyimiz yok olduğu için inmiyoruz arabadan aşağıya. Böyle geziyoruz.
Hocam sürpriz yapabilir şimdi.
Ne?
Hocam şimdi bir sürpriz yapacak.
Ne? Ne?
Bugün, e, bugün sizi en çok mutlu eden şey neydi?
Yemek yeme.
Miray dedi ki yemek yemek. Baba sen ne diyorsun?
Sizle beraber olmak aşkım.
Bizimle beraber olmakmış. Anne sen ne diyorsun?
Ay, anneme sorma.
Anne, bugün seni en çok mutlu eden şey ne?
Gezmek.
Gezmek, gezmek ne güzel. Antalya'ya gezdik her yakayı ya.
Gezmek.
Dedi burası nereydi?
Birlikte zaman geçirmek.
Alican Eksesol.
Ha uçta bir
Kahvaltı etmek dedi Miray.
Nerede baba?
evler vardı değil mi?
Ne?
Ne?
Ora, ora mı geldik?
Akçesol.
Aynen, Güllük'teyiz şu anda.
He?
Ne aksesuar yok.
Güllük'teyiz. Ee, sizin eski ev mi diyorsun sen?
Antalya'da bir uzun şey şey var ya denize doğru giden.
O Güllük o ne tarafta kaldı? Bu tarafta değil mi?
O baksın son.
Ora mı acaba?
Mustili. O bu tarafta anne.
Yanımızda
Güllük.
Diyor bu hangi niye bu tarafta?
denizin kenarında gidiyor ev,
Bu tarafta mı kaldı?
Yo nerede ya, dur bir.
evler var ya öyle karşıda.
Güllük olunca.
Bu tarafta, bu tarafta ya, bu yana bu yana.
Aynen yüzüncü yıl şu taraf anne. Sol tarafta üstte.
Baksın var beni bırak.
Arkada.
Tamam bırakalım seni, gece alırız.
Evet, beni en çok mutlu eden şey arkadaşlar bugün ailece zaman geçirmek, kahvaltıya gitmek. E, o kahvaltıdaki o yumuşak e, kaşarlı açmadan yemek, çay içmek.
Ne sürprizi?
Yok ya, şaka yaptım ya.
Di.
Aa, ben gerçek öldüm.
Ailece arabayla turlamak. Bunların hepsi mutlu ediyor arkadaşlar beni. Evet, yakında bir ya, tatil planınız var mı ekonomik olanla?
Yok.
Bir şeyler yapmak istiyor musunuz tatil gibi?
Yok.
Yani ekonomik olacak.
Alışveriş.
Hayır, tatil diyorum.
Bedava,
Tatil.
Alışveriş.
Tatil.
bedava, bedava olursa belki düşünebiliriz.
Alış. Alışveriş.
Mesela nereye gitmeyi istiyorsunuz? Herkes nereye gitmek istiyor?
Beşe.
Herkes fikrini söylesin.
Hamam, hamam.
Beşe.
Tatil diyorum aşkım, alışveriş demiyorum şu anda.
Hamam, hamam.
Markantal.
Tatil. Markantalya'da tatil yapılmaz. Eşim dedi, aa, hamam dedi arkadaşlar. Anne senin bir planın var mı? Gitmek istediğin tatil planı?
He?
Beraber beraber tatil yapmak istediğin bir yer var mı?
Oy.
Yok yok. E geldik ya bak tatil yaptık burada geziyoruz.
Yok. Tatil böyle.
Geziyoruz bak.
Tatil deyince hani böyle havuz, hamam öyle yerler aklımıza geliyor ya.
Armutlu köyü.
Ya ya ben oraları sevmiyorum.
Köy, köy turu mesela.
Miray senin var mı?
Yok.
Sen tatile gitmek istemiyor musun?
Ben alışveriş yap.
Yalnız biraz anlatın, bahsedin, biraz konuşun. Ben soru sorunca evet hayır diye cevap vermeyin.
Ben alışveriş yap.
Biraz onu uzatın, konuşun yani.
Dilara Watson şey, Miray Watsons'a gitmek istiyor.
Alışveriş yapmak istiyorum.
Alışveriş ayrı bir konu aşkım. Şimdi tatille ilgili bir şey soruyorum.
Anne konuş diyorum, konuşun. Allah Allah.
Tatille ilgili diyorum. Tamam, alışveriş haricinde tatile gitmek istiyor musun?
Yok. Yok da. Hayır.
Geldi geldi.
Neden?
Beni diyor tatile giderken Watsons'a bırakın diyor.
Damat geldi geldi. Antalya'nın her yakasını gezdirdi.
Eşim hamam dedi. Ben de hamam ve sıcak havuzlu bir yer istiyorum aslında arkadaşlar. Annem dua ediyor arkada. Amin amin anne.
Ha.
Anne, çocukların içinde sen en çok e, Halil İbrahimoğlu'nu seviyor musun?
He. He. He.
Öyle duydum ben.
Ya, ayrım yok ben. Hepsi bir, bir severim ben çocuklarımı. Hep.
Anne ben öyle duydum ama sen en çok onu seviyor musun gibi geldi. Öyle dediler.
Ya ya hepsi bir severim. Hepsi var. Ayrım yok benim, ayrım yok.
Ay sen öyle söylemişsin ama.
Anne ayrım yok. Seviyorum. Ya.
<laughs> Hepsini seviyorum. Hepsini ayrım yok. Severim, sevmem demedim ben.
Anne birisi de dedi ki en çok seni seviyor dediler.
He?
Başka birisi dedi ki annen en çok seni seviyor dediler.
He. Gibi?
Bana, bana, bana dediler ki annen en çok seni seviyormuş dediler.
Evet. Ben severim. Severim ben. Çocuklar hepsi severim. Ayrım yok. Hepsi, hepsi bir yanında.
<laughs> Annem her sorduğumda böyle diyor.
Hepsi,
Hepinizi seviyorum, hiç ayrım yok diyor.
hepsi bir yanında. Hepsi bir ayrım yok. Hepsini severim çocuklarım. Allah adlarını göstermesin. Allah mutluluk, iyilik versin Allah'ım. Oğlanla bir baharlı yaptırsın. Sağlık.
Şarkı açsana.
Amin amin. Aşkım video çekiyorum da.
Sağlık versin, versin.
Anne ama anne. Aç aç.
Allah arzuları göstermesin Allah'ım.
Şarkı.
Hayırlı kazançlar versin.
Aşkım video çekiyorum. Amin anne.
Çocuklarıma Allah'ım ağlar gösterme Allah'ım. Hocam sevgilerini versin Allah'ım. Evet.
Anne biraz kendinden bahset bakalım.
Ne?
Biraz kendini anlat bakalım videoda.
Ben ne anlatayım yavrum?
Sen doğduğundan e, şimdiye kadar anlat.
İyiyim. Nasıl? Şükür Allah'a iyilik sağ.
Kaç yaşındasın?
Hayırlısı olsun. Allah amin olsun.
Kaç yaşındasın?
İyilik versin. Şey sağlam olsun da.
Yaşın kaç anne?
He?
Kaç yaşındasın?
Seksen, Beş, seksen beş mi oldu?
seksen beş.
seksen beş yaşındayım. Allah hayırlısı versin.
Kaç yaşında evlendin?
on beşe dolmadıydı.
on beşe dolmadı.
He.
Görücü usulüyle mi oldu, gör, beğenerek mi oldu?
He?
Babam seni nerede gördü de beğendi? Kapının deliğinden mi gördü de beğendi?
He? Anahtar cep şeyinden anahtarı şeyde bakarmış. Yerde anahtar açıyor ya.
He, kapı deliğinden.
Oradan bak, oradan bakarmış bana. <laughs>
Bakmış seni beğenmiş.
E, beğenmez abi ya. Allah Allah.
Gözlerini mi beğenmiş, saçlarını mı?
Ya ya.
Annem saçlarını beğenmiş babam. Kapının deliğinden bakmış.
Hamama girdiler. Kaynana hamama gitti orada. Oradan sonra öğrendim. Kaynana saçlarını öyle boncuklar gözlerine.
Hamamla beğendi ha?
Hamama girdi, hamama gitti de babamın ayakları soğuk da boy.
He.
Çamur hamamına.
He.
Orada kaldılar. Bana doğru. Ondan geri geldiler. Oğlum beğenmiş.
Çeyizinde ne vardı anne?
He?
Çeyizinde ne vardı?
Ne?
Çeyiz, çeyiz.
Şeydi ne oldu? Bir şeycik oldu yavrum. Bir şey oldu arkadaş bir şey.
Halınız var mıydı ki? Şey?
Halım nerede?
Hasırınız nasıl hasır?
Amanatı hasır, hasır.
Hasır anlatsana bir.
Hasır ama, aman hasır al, almışlar, yazdılar. Onda zobanın altı deliymiş. Oradan koyunu koyunu tekerlekçe yandı. E, onda hasırı veremediler geri. O hasır bize kaldı.
<laughs> Emanet hasır almışlar da.
E, Karagül derler.
O da yanmış sobadan, onu da vermemişler.
Ondan almışlar.
İstemedi mi o vallahi veren kişi?
He?
Veren kişi istemedi mi hasırı?
İsteseler yanlış hasırı verirler ki. Yeniden hasır verdiler. Ondan bu verdiler herhalde. Kaynana kaldı. Hasır da köyüne verdi.
Kaç, kaç çocuğun var anne?
Beş, üç, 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 üç öte dünyada, beş bir dünyada.
Kaç çocuk, kaç çocuğun oldu, oldu?
Allah acılarını versin. Allah iyilik, sağlık versin, sıhhat versin.
Amin, amin.
Servis kara versin.
Çocuklarını nasıl okuttun sen?
Hayırlısını versin. Çocuklar da kendileri okumak istediler, okudular. Okuma, okuma, okuma demedim. Çocuklar kendi...
Öyle çocuklarına sen dö- döven bir anne miydin yoksa böyle seven bir anne miydin?
He? Severdim de <laughs> ama döverdim de, kızardım da. Buna dövmek döverdim. Ama oklayla döverdim.
Oklavayla.
Kızları.
Kızları.
Oğlanları da maşayla.
Oğlanları maşayla, kızları oklavayla.
He. Bir de ayağımın altına çiğnedim oğlanları.
Ayağının altına aldın, çiğnedin.
He, ayağıma mesela.
İşte o, o zaman da bir sinirlenmişim. Yor, yorulmuşlar. Gücüm yetmemişler.
Ne zaman zengin oldunuz anne siz?
He?
Ne zaman zengin oldunuz?
Babam Almanya'ya gitti geldi, ondan zengin oldu.
Sonra zengin oldunuz.
Ee, Allah verdi.
<laughs> Babam Almanya'ya gidip gelince zengin olmuşlar bak arkadaşlar. Neyse biz şimdi vallahi eşim bizi şeye getirdi.
Gri geldi.
Gri dondurmaya getirdi. İyi, annemle biraz sohbet ettik.
Nereye gidiyorsun?
Hadi bakalım, görüşürüz arkadaşlar. Keyifli zaman geçiriyoruz.
Dolaşıyorum, çok kötü fark ettim.